Evet, hepinize merhabalar. Bugün seans arasından yine iki adet önemli konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Nedir bu çok anlam yüklediğimiz, seanslarda sıklıkla gördüğümüz konular? Öfke ve affetme kavramları üzerine çok kısa sizlerle laflamak istiyorum. Öncelikle öfkeden bahsetmek istiyorum. Öfke noktasında aslında üç tür görüyorum ben genellikle. Birincisi dürtüsel olarak sürekli öfkeli insanlar. Bunları her yerde görebilirsiniz bu kişilikleri. İşte sarı yanmadan da hatta yanarken böyle hemen kornaya basan insanlar diyebiliriz bir noktada. İkincisi içsel olarak öfkeli insanlar. Yani sürekli biriktirmiş artık bu öfke içsel bir kişiliğine, karakterine bürünmüş olan insanlar. Mesela otoriteye olan öfkesi, isyanı olan insanlar ki bu kişilikleri biraz daha özellikle bizim M M P I testimiz var, orada görebiliyoruz. Ee, üçüncüsü ise e, genellikle aslında son dönemlerde gördüğüm maskülen yapıda, işte erkeklerde olabilir, kadınlarda olabilir ama maskülen yapıda, yani hep güçlü durmaya çalışan ama depresyondan dolayı da aslında üzüntüsünü, hüznünü yaşayamayıp bunu öfkeyle son bir hevesle çıkaran insanları görüyorum. Bu üç türü çok fazla görmüş oluyorum. Şimdi nereye bağlayacağım? Affetme kavramına bağlayacağım. Çünkü şöyle iki kavram da kişisel gelişimde özellikle ve toplumda yanlış lanse ediliyor. Yani öfkemizin olmaması gerekiyor gibi veyahut da da affetme kavramımızın sürekli işte, e, bu affetme içinde düşünmemiz gerekiyor ya da ne bileyim affetmeyeceğimiz kimse olması gerekiyor gibi bir algı mevcut. Bunları çok hafif tartışmaya açmak istiyorum sizlerle. Birincisi sağlıklı öfke dediğimiz, yani her duygunun sağlıklı kullanım alanı var. Yani öfkelenmemiz gerekiyor ki bir şeyleri dışsallaştırabilmemiz gerekiyor aslına bakacak olursak. O açıdan bazı öfke durumları bizim için aslında çok faydalı, yararlı, dışsallaştırabilmemiz için. Mesela bazı ilişkiler evet öfkelenebiliriz ve dışsallaştırarak bitmeli ee, gibi ki özellikle de zaten bizim ülkemizde çoğu işimizi ki yapmamalıyız ama öfke ile o biraz daha harekete geçerek yapabiliyoruz. Tabii ki böyle bir sistemin olması lazım ancak bazı noktalarda kendimizi ifade edebilmemiz adına veya ayrışmayı, dışsallaştırmayı gö- göstermemiz adına sağlıklı öfke de olabilecektir. Şimdi nereye geliyoruz? Affetme kavramına geliyoruz. Evet, affetme kavramı çok pompalanan bir kavram. <clears throat> İşte geçmişte ne olursa olsun affet, rahatla veyahut da işte affet, işte büyüklük sende kalsın. Öyle olmuyor. Ben sürekli şu danışanlardan, işte etrafımdan şu tarz insanları görmeye başladım. Evet, çok mutlu gibi ama içinde hala öfke var. Yani gitmemiş, o öfke gitmez ki. Balonun içindeki gaz gibi bir yerden bastırıyorsun ama bir yerde duruyor. Hayır, senin öfken varsa, için soğumadıysa affetmemelisin. Zaten affetme kavramı yanlış. Kabul etmek demeliyiz aslında buna. Bazı şeyleri kabul edip böyle yaşayacağım veya şu ayrışmayı veya şu ayrılmayı hatta yaşayacağım dememiz gerekiyor. İşte bu aile içinde olabilir, ilişkilerde olabilir, sosyallikte olabilir, iş yaşantısında olabilir. Birçok noktada öfke ve ayrışma, hatta affetmeme daha sağlıklı. Evet, hazırsan kabul etmen, bir nevi belki de affetmen gerekiyor. Ancak hazır değilsen evet, yani o kişiyi, o kavramı dışsallaştırarak hayatına devam etmen gerekiyor. Çünkü zaten ne yaparsan kendin yapıyorsun. Ee, bu noktada evet, kabullenmek iyi. Yani kendini tartmak, karşının da mesela işte e, aslında sadece seninle ilgili olmadığını görmek, kabullenmekten kasıt bu. Ama asla affetmek değil. Haşa. Biz Tanrı değiliz. Yani biz her şeyi affetmek durumunda değiliz. Kimse hiçbir şeyi affetmek durumunda değil. Bu sefer aslında her şeyi sözde affettiğimizi düşünüp içsel öfkemizi, içsel kırgınlıklarımızı yansıtmayınca bir nevi hatta gizli bir narsistik bir yana bürünebiliriz. O yüzden bu kavramı çok dikkat çekmek istedim bugün. Biraz uzattım seans arasında çünkü danışanlarımda sıklıkla da işlediğim bir kavram öfke ve affetme, daha doğrusu aslında kabullenmemiz gerektiği kavramı, bunları çok kısaca size aktarmak istedim. Yani şöyle söyleyeyim, öfkemizi tabii ki de uygun yerlerde, mesela sporda öfkelenip ya da birisinden ayrılmışsınızdır ama spor yaparsınız, bunu olumluya çevirirsiniz. Yani idi, dürtüyü egoya sağaltırsınız. Bu kötü bir şey değil. Özellikle de affetmede de affetmek değil, kabullenmek ve bir, bu noktada da kendi benliğimizde yitirmeden çıkarlarımıza uygun olarak, çıkar kötü bir şey değil burada, manevi çıkarımızı her daim yaşayan her canlının koruması gerekiyor ki hayvanlar da o şekilde yapıyor. Çıkarımıza uygun olarak kabullenip bir şeyleri görüp ama yeri gelip dışsallaştırıp affetmek sürekli olmayabilir, her daim olmayabilir ama kabul edip hayatımıza devam etmek gerekir diye düşünüyorum. Bunları aktarmak istedim size. Kendinize çok iyi bakın.